Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bayağı bir şey yaptım arkadaşlar kendi kendime. Chestler falan yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla çatıya çıktım. Bak arkadaşlar, bu benim ikinci katım. Arkadaşlar bayağı bir koyun falan buldum. Ağaç kestim. İşte böyle chest yaptım. Bunları yaptım. Sonra bayağı bir madene indim. Maden buldum. İndim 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 indim. Kazdım kazdım, bayağı bir şeyler buldum. Kömür falan buldum. altmış dörtlük. İşte bayağı bir şey buldum arkadaşlar. Sonra çatıda şey var arkadaşlar. Bu. Hop, havuz. Keyif yapma yerim arkadaşlar. İşte arkadaşlar iniyoruz. Bu arada chest falan yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ses gelmiş olabilir.
Snap izliyordum.
Ablam ablam bayağı bir sesini açmış telefonu, o yüzden özür dilerim.
Ben de çok özür dilerim.
Madende bunlar. Arkadaşlar işte yemek de buldum filan işte. Çok odun kestim. Abi neden çıktım ben? Burada benim şunlardan alayım. Et, etrafa bir yere bir şey.
Aa, telefon tekrar.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz önüme o artı işaretinden aldım. Şöyle bir şey yapacağım. Mezarlık.
Hmm. Aa, Zeynep nerede?
Arkadaşlar işte sonra ben buraya gözünüz önünde yapıyorum arkadaşlar. Game mode'dan da almadım bunları.
Hmm. Hmm.
Sessiz. Aa, zombi. Köylü zombi, senin belana tüküreyim ya. Yağmurda yanmıyorsunuz sonra ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraya şöyle şöyle çıkamıyorum ya. Hı hı. Tamamdır. Heh. Arkadaşlar yaptım sonunda. Şunları şimdi kırmam gerek. Ben gideyim evden bir tane şey alayım.
Hmm.
Arkadaşlar kazma yaptım. Yani bütün kazmalarım bitmişti, onları yaparken yeni kazma yaptım. Böyle sıra sıra yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Güzel mi arkadaşlar? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abonemi çoğaltmak istiyorum. Çoğalı, çoğal, bayağı bir çoğalsın arkadaşlar. Öyle yeni videolarda gelecek. Bazen ablamla orada çekebilirim değil mi abla?
Tabii ki.
Şu an şu kırılması var. Gittim bir de tahta kazma var aldım. Diamond varken. Arkadaşlar ablamın kanalında abone olabilir misiniz? Adı Gizemli Wolf, böyle kurt resmi. Adı üstünde yani Gizemli Wolf. Oraya gelsen. Gereksizlere bunu koy.
Şu an ojemi yedim.
Ah.
Hı hı.
Çok olsun. Buraya da bunu koy. Arkadaşlar bayağı bir şey yaptım. Bakayım uyuluyor mu ya? Bak orada bir de. Hmm, tamam. O zaman ben balkona çıkayım. Orada yatacağım.
sekiz tane okçu, otuz iki tane de barbar.
Arkadaşlar Clash of Clans videosu da gelebilir. Arada sırada hile de çekebiliriz. Arkadaşlar hileyi nereden indirdiğimi göstereceğim. Ama linkin, linkle. Arkadaşlar ben bir YouTuber kanalı göstereceğim size. Oradan indireceksiniz. Hatta arkadaşlar şimdi bugün çekebilirim bu video bitsin. O bir dakika olacağı için özür dilerim. Belki bir dakikadan daha az. İşte arkadaşlar abone olabilirsiniz. Arkadaşlar üstten sesler gelebilir. Komşu kavga ediyor çünkü. Üst katta bir tane arkadaşım. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum. Arkadaşlar bugün ben de havuza gittim. İşte hmm,
Hı.
yüzdük. Ben yani neydi ya? Adın onun ne de, ne deniyordu ona?
Ne?
Soyuldum.
Yandım.
Ay yandım, soyuldum dedim.
Yoruldum ne ya?
What?
Ha tamam, tamammış. Arkadaşlar bunu da böyle mal mal bir şey yaptım. Ha at koşuşlarına da olabilir ha, geçmek için buradan. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Şurası da mezarlık. Hatta şimdi bir tane yapayım. Bir mezar. Bir tane ölünün adını koyayım. Ne? Video dünya rekoru kırdı. Bana ne? Şuradan gereksizlerden tabelayı alayım. Bir de taş alayım. Bir tane.
No, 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 no.
Değil, dört tane. Aynen iki.
My way, my way, my way, my way.
İşte arkadaşlar. Ay belana tüküreyim, yanlış yaptım. Arkadaşlar. Alayım şunu. Arkadaşlar iki dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. İçeriden ses gelebilir her an, her saniye. Hani dikkat, bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Şu üstünü kapatayım taşlarla. En iyi asker Umut Umut şehit olmuş. Umut Arkadaşlar böyle genç Umut'umuzun mezarı. Aa eve gitmeliyim, akşam olmuş. Hop. Kapı ha bug olmuş. Gereksiz yemek bayağı var. Ben yatayım. Arkadaşlar balkonda yapmak istiyorum arkadaşlar. O o balkona çıkayım.